Zorla evlilik olur mu? Kızın rızası yoksa kul hakkı olmaz mı? Kızın rızası olmadan evlendirilmez. Evlendirebilirsiniz ama ortaya çıkacak sonuçlara da katlanırsınız. Özellikle içinde bulunduğumuz zaman dilimi itibariyle baktığınızda anlayışların değiştiği ve fıkıh kitaplarındaki gibi Şafilere göre kızın rızası olursa şöyle olur, Hanefilere göre kızın rızası olmazsa şöyle olur konumunda değiliz. Onlar tamamen o günün şartlarına göre toplumsal manada toplumun örfüne göre verilmiş kararlar. Niye biliyor musunuz? Sahabeden örnek var. Mekkeli erkekler kazak. Mekkeli kadınlar Medineli kadınlara göre daha itaatkar. Hicret olayı vaki oluyor. Mekkeli kadınlar Medine'ye hicret ettiklerinde bakıyorlar ki Medineli kadınlar Mekkeli kadınlar gibi davranmıyorlar. Daha özgürler. Bu sefer Mekkeli o muhacir kadınların davranışları değişiyor. Mekke'de o kendilerine muti olan kadınlara alışmış Mekkeli erkekler, Müslümanlar durumu gelip Resulullah'a şikayet ediyorlar. Buradan şunu çıkarabiliriz. Bazı konulardaki kararlar örfe göredir. Şayet örf şeriata aykırı değilse. Bugünkü gerçeklik çerçevesinden baktığımızda gönül sahibine danışmadan gönlünü başkasına vermesini istemek doğru bir şey değil. Hele hele içinde yaşadığımız şartlarda kadının yanlış kodlanması, erkeğin yanlış kodlanması gibi bir pozisyonunda var olduğunu düşünecek olursak bu çok da sağlıklı bir şey olmaz. Kızın rızası olması şart. Ancak burada şöyle bir pozisyon da var. Zaten kız ve erkek anasına babasına danışmadan önceden kendileri anlaşıyorlar. Sonra anasına babasına gidip istemek kalıyor veya vermek kalıyor. Geçenlerde bir arkadaş diyor, vermeme lüksüm var mı dedim diyor. Yok dedi diyor karşı taraf. Çünkü zaten kız ve erkek anlaşmışlar. Erkeğin tarafı gelmiş, kız tarafından kızını istiyor. Vermiyorum dese ne olacak yani? Bir anlam ifade edecek mi? Etmeyecek. Bunu tam tersinden düşünün. Kızın rızası yok, birisine veriyorsunuz. Bu da olmaz.